Bugün benim ismimi analiz ediyoruz. İki kişiyi seçeceğiz. Onların da isim analizini yapacağız. Neye ihtiyacımız varmış?
Maalesef, maalesef sizin hayatınızda bir tabiri caizse kara delik var ve size ait olan bütün güzellikleri maddi olabilir, manevi olabilir, yutup yok ediyor.
Ay. Ah.
Fakat buradaki en önemli nokta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de hem insanların isimlerini değiştirmiş olması ve hangi isimleri eklersek uygun olur. Burada karşımıza şu isimler çıkıyor. Muzaffer Mehmet Hamdi.
Daha da ağır olmadı mı hocam? Hazırsak başlıyoruz. Hayatın içinden bugün çok önemli bir konuğu ağırlayacak. Daha önce de almıştık aslında hocamızı. Sohbetimiz yarım kalmıştı. Bugün biraz derinlere ineceğiz. Değerli konuğum hocam Ekrem Altıntepe bizlerle beraber yine yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semra Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. En, en son görüşmemizden sonra sizi daha iyi gördüm.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet hocam.
Allah iyiliğinizi artırsın, güzelliğinizi artırsın inşallah.
Ay çok teşekkür ederim. Daha da iyi olacağız. Neden?
Çünkü
Çünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün benim ismimi analiz ediyoruz. Hazır mıyız hocam?
evet, hazırız tabii ki.
<laughs>
Şimdi ebced ilmi ile bir kişinin ismini analiz edebilmemiz için iki bilgiye ihtiyacımız var. Bir kişinin kendi ismi, bir de annesinin ismi. Bu iki bilgi üzerinden yola çıkarak ismini sizin hayatınızı nasıl etkiliyor? Bunu analiz ediyoruz ve analiz sonucuna göre de sizlere çözüm yolları sunuyoruz.
Harika bir şey. O zaman hemen burada bizi izleyenlere de söyleyelim. Şimdi bu videomuzu ben ortadan böyle kitabın ortasından konuşmayı severim. Bu videomuzu izleyen, beğenen, yorumlayan üç tane arkadaşına gönderenin, bakacağız yorumlara hocam. İki kişiyi seçeceğiz. Onların da isim analizini yapacağız. Neye ihtiyacımız varmış? Anne ismine ve kendi ismine.
Ve kendi ismine. Ki bu isimlerin kulağa ezanla okunan isimler olmasına özen gösterirlerse çok daha güzel olur.
Hı hı. Yani gerçek isim. Anneye konan gerçek isim, kendine konan gerçek isim.
Evet. Şimdi sizin isminizi bir analiz edecek olursak annenizin ismi Feride.
Evet.
Feride'nin ebced değeri iki yüz doksan dokuz. Bizim için artık analiz ederken iki yüz doksan dokuz yani ses değeri önemli. Sizin isminiz Semra ve sizin isminizin ebced değeri yani ses değeri de üç yüz bir. Şimdi bu ikisini topladığımızda iki yüz doksan dokuz ve üç yüz biri topladığımızda karşımıza altı yüz rakamı çıkıyor.
Hı hı.
Bu altı yüz rakamı sizin frekansınız tabiri caizse.
İyi mi hocam?
Maalesef, maalesef şundan dolayı iyi değil.
Ay.
Biz e, isimlerin analizleri sonucunda ortaya çıkan frekans değerlerinde bazı rakamların olmasını istemeyiz ki bunlardan bir tanesi sıfırdır. Sıfır ne demektir? Yokluk demektir.
Ay.
Ki sizin frekansınızda sizi etkileyen, sizin ruhunuzu etkileyen isim frekansınızda iki tane sıfırınız var. Bu ne demek? Ebced ilmi açısından konuştuğumuzda
Sıfırları pekiştirmişim demek. <laughs>
Bu şu demek, sizin etrafınızda sizi dışarıdan gelebilecek negatif enerjilere karşı koruyacak bir kalkan yok demek.
Hmm.
Dolayısıyla siz dışarıdan gelebilecek olan nazar başta olmak üzere büyü gibi, sihir gibi, psikolojik sorunlar gibi, hastalıklar gibi sorunlara karşı korumasızsınız.
Ay gerçekten öyleyim ama hocam.
Birisi kesin öylesinizdir, evet.
Aa, öyleyim.
Birisi size nazar ettiğinde bundan çok fazla etkilenirsiniz. Çok nazara gelirsiniz mesela siz. Psikolojik olarak olaylardan çok fazla etkilenirsiniz. Diğer insanlardan daha fazla etkilenirsiniz. Bağışıklık sisteminiz zayıf olup çabuk hastalanan, kolay hastalanan ve belki de çok hastalanan bir kişiliğiniz olur. Bu frekans,
İzleyenler biliyor hocam. Siz de şu an sohbet arasında küçük bir tüyo vereyim. Çok zor zamanlar geçirdim, geçiriyorum.
dolayısıyla bu frekans sizi olumsuz etkiliyor. altı yüz frekansını yine Ebced ilminin kurallarına göre bazı hesaplamalardan geçirdiğimizde sizin ruhunuza etkisine baktığımızda karşımıza beş yüz rakamı çıkıyor. Yine burada dikkat ederseniz yine iki tane sıfırımız var.
Evet.
Bu ne demek? beş sizin kişiliğiniz. Yani siz iletişimci bir insansınız, yenilikçi bir insansınız.
Kaç üzerinden beşi peki e, görüyoruz hocam? on üzerinden mi, yüz üzerinden mi? Neye göre beş?
Kişilikler var. dokuz tane kişilik var.
Hmm, dokuz.
Birden başlayıp dokuza kadar giden kişilikler var.
Tamam.
Sizin kişiliğiniz beş. Yani siz iletişimci bir insansınız. Özgürlükçü bir insansınız. İlerici bir insansınız. Burada bir herhangi sorunumuz yok. Yani kişiliğinizde bir sorun yok.
Hı hı.
Fakat hayat şartlarınızda sorun var. Yine niye? Çünkü burada iki tane sıfır var. Yani siz hayatı sürekli sıfırlayan, neyi sıfırlayan? Kazancılarınızı, nasiplerinizi, başarılarınızı, kariyerinizi sürekli sıfırlayan. Sizin hayatınızda bir tabiri caizse kara delik var ve size ait olan bütün güzellikleri maddi olabilir, manevi olabilir, yutup yok ediyor.
Ah. Ne yapacağız peki hocam?
Bu kara delikleri yok edeceğiz.
Hadi inşallah.
Peki bunu nasıl yok ediyoruz? Bunun için eğer Semra ismindeki frekans size olumsuz bir etki yapıyorsa bunu değiştirmek için isme isim ekliyoruz. Matematikteki kural gibi. Nasıl ki matematikte elmalarla elmaları topluyoruz, armutlarla armutları topluyorsak burada isimle ismi dengelemeye çalışıyoruz. Bunun için de özel bir çalışma yapılması gerekiyor. Ve bu uzun süren bir çalışma, saatler alan bir çalışma. Ebced kurallarının bazı, Ebced ilminin bazı kuralları var. Bu kurallar çerçevesinde yapılan bir çalışma.
Hocam tam da burada sormak istiyorum. Şimdi izleyenler ya böyle bir şey yoktur, ben buna inanmıyorum diyenler için. Şimdi bu ilmin dayanağı ne? Nasıl bu e, mesela isim analizi yapma olayına başladınız? Neyi e, örnek aldınız?
Şimdi Ebced ilmi geçmişi çok eskiye dayanan, Hazreti İdris'e kadar, belki Hazreti Adem'e kadar dayanan bir geçmişi var. Bu tecrübi bir ilimdir. İnsanoğlunun bir mirasıdır. Tecrübe ederek aktarmış olduğu bir mirastır. Fakat buradaki en önemli nokta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de hem insanların isimlerini değiştirmiş olması hem de olumsuz mekan isimlerini değiştirmiş olması bizim için çok önemlidir.
Aa, çok güzel. Bilmiyorduk. Bunu da bilmiş olduk. Evet hocam.
Evet.
İsmimize devam edelim.
Şimdi Ebced ilminin kurallarına göre sizin isminize hangi isimleri ekleriz diye bir çalışma yaptığımızda karşımıza alternatif isimler çıkıyor. Birçok isim çıkıyor. Peki nedir bunlar? Semra ismini eklediğimizde sizin frekansınızı ve dolayısıyla sizin ruhunuz üzerindeki etkilerini değiştirecek olan, hayatınızın üzerindeki etkilerini değiştirecek olan isimler nelerdir diye bir çalışma yaptığımda şu isimlerimiz var.
Nelerdir? <laughs> Hazırladık mı? Evet, dinliyoruz.
Evet, bunu sizin için özel bir çalışma yaptım. Bu programdan önce tabii ki uzun süren bir çalışmaydı bu. Bunlardan bir tanesi mesela Hüma Verda ismi. Yani sizin isminiz kulağınıza Hüma, Semra, Verda olarak okunması, söylenmesi gerekiyor.
Hüma Verda.
Tek yapılması gereken bu. Peki sadece bu isim mi? Hayır. Ahsen Benfu. Yani Ahsen, Semra, Benfu, Hüma, Zehra, Benfu, Semiha, Mehlika, Fevziye, Hafsa, Mina gibi daha burada birçok ismimiz var.
Bir sürü, yani şöyle anlıyoruz. İsim enerjisinde soru işaretleri olanlar anne ismiyle kendi ismini ezanla okunmuş halini size bildiriyorlar. Siz de bunun bir çalışmasını yapıyorsunuz ve birkaç alternatif sunuyorsunuz.
Evet.
Doğru değil mi hocam?
Doğrudur. Evet. Daha
Onlardan bir tanesini seçiyoruz. Benim neyi seçtiğimi söylemiyorum efendim. Ama sizler de böyle soru işaretleriniz varsa tabii ki değerli hocamın sosyal medya hesabını buraya yazıyorum. İki hesabı var. Oradan ulaşabilirsiniz ve danışabilirsiniz değil mi hocam?
tabii ki.
Hocam valla kartlarınızı aldım. Hocam hazırlıklı gelmiş. Veriyorum tabii ki.
Teşekkür ederim.
Şimdi hocam size birkaç isim soracağım. Onun analizini daha önceden size bildirmiştim.
Hı, evet.
Hazırlığınız var. O yüzden başlıyoruz. Annesinin ismi Meral, oğlunun ismi Mehmet.
Hı hı.
Enerjisi nedir?
Şimdi burada bizim için önemli olan isimlerden daha ziyade bunların taşımış olduğu ses değerleri, yani ebced değerleri. Şimdi Meral isminin ebced değeri iki yüz yetmiş bir, Mehmet ise doksan iki. Bunları topladığımızda üç yüz altmış üç ediyor. Peki bu üç yüz altmış üç frekansı Mehmet Bey'in ruhunda nasıl bir etki meydana getiriyor? Sonuçları ne oluyor?
Sıfır olmamasına rağmen değil mi hocam?
Evet, sıfır olmamasına rağmen bunu hesapladığımızda, ebced ilmiyle hesapladığımızda bu ismin Mehmet Bey'e ağır geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Peki ismin ağır gelmesi ne demek? Şimdi Anadolu'da çok kullanılan bir tabir vardır. Bir çocuk doğduğunda eğer çok ağlar, çok hastalanır, elini ayağını düşer, bir yere çarparsa, çok nazara gelirse ismi ağır geldi derler. İşte ismin ağır gelmesi de kişinin başından bela, musibet, hastalık, imtihanların eksik olmaması demektir.
Hı hı. Ay Allah korusun diyoruz.
Bu ismin ne olması gerekiyor? Ağırlığının atılması gerekiyor, hafifletilmesi gerekiyor.
Hafifletilmesi gerekiyor.
Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yine Mehmet ismine ikinci ve üçüncü bir isim ekleyerek bu kişinin üzerindeki ağırlığı, ağır gelme yönünü telafi ediyoruz, normale çekiyoruz. Peki Bu isim kişiye nasıl bir karakter kazandırır diye bu enerjisel açıdan baktığımızda karakter olarak nasıl? Bu kişiyi iyi bir insan yapar, güzel bir insan yapar, güzel konuşan, ikna etme kabiliyeti olan, hayal gücü yüksek olan bir insan yapar. Burada herhangi bir sorunumuz yok. Fakat yine burada Mehmet Bey'in hayatına baktığımızda yine bir sıfır var. Yani bir yokluk var, bir sıfırlama olayı var. Yani bir şeye sahip olamama durumu var. Bu ne olabilir? Sağlıkla ilgili olabilir, ailevi olabilir, işle alakalı olabilir ya da başka bir şekilde bu insanın hayatında bir yokluk yaşanacak demektir. Bu isimle eğer devam eder ise.
Hı hı, hı hı.
Şimdi burada ne yapıyoruz biz? Ağırlığı almak için ve bu sıfırı yok etmek için yeni isimler ekliyoruz. Peki hesapladığımızda hangi isimler var? Mehmet ismine hangi isimleri eklersek uygun olur? Burada karşımıza şu isimler çıkıyor. Muzaffer Mehmet Hamdi.
Daha da ağır olmadı mı hocam? <laughs> Görünüşte öyle ama enerjisi başka, sayısı başka.
Hayır. Tabii. Önemli olan bunun kişinin üzerinde yapmış olduğu etki.
Etki.
Bir diğer alternatif ismimiz de Muzaffer Mehmet Fikri. Bu ismi kişi kulağına ezan okuyarak söylerse eğer, Mehmet isminin getirmiş olduğu hem o ağırlığı normale çekmiş olacak, fazla enerjiyi üzerinden atmış olacak, hem de hayatındaki o yine bir yokluğa neden olacak olan etkiyi ortadan kaldırmış olacak.
Hı hı. Azaltacak. Peki hocam bir isim daha soracağım.
Tabii ki.
Hocam yine annesinin ismi Feride, kızının ismi Nesibe olan, biraz tanıdık gelecek kardeşim. <laughs> Torpil yapıyorum. Onu analiz edelim.
Evet. Yine burada bizim için önemli olan isimlerin ebced değeri. E, Feride'nin ebced değeri iki yüz doksan dokuz, Nesibe'nin ise yüz yirmi yedi. Bunları topladığımızda dört yüz yirmi altı frekansını elde ediyoruz.
Hı hı.
Peki bu frekans Nesibe Hanım'a çarptığında, ismi söylendiğinde onun ruhu üzerinde nasıl bir etki yapıyor? Ebced ilminin kurallarına göre hesapladığımızda bu ismin Nesibe Hanım'a yıldızı düşük şekilde, yani enerjisi düşük şekilde etki ettiğini görüyoruz.
Hı.
Peki bu nasıl yansır Nesibe Hanım hayatına? Bir bereketsizlik olarak yansır. Nasibi az olma olarak yansır.
Ay.
Özgüvensizlik olarak yansır. Başladığı işleri de bitirememe olarak yansır. Ya da şöyle anlatayım. Eğer Nesibe Hanım'ın bu hayattaki nasibi yüz birim ise Nesibe Hanım bunun sadece yüzde otuzunu elde edebilir. yüzde otuzunu elde etme konusunda hep bir engelle karşılaşır.
Ay.
Hep bir sıkıntıyla karşılaşır. Hep bir problemle karşılaşır. Burada ne yapmak gerekiyor? Nesibe Hanım'ın yıldızını yükseltmek gerekiyor.
Nesibe Hanım'ın hocamıza yazması gerekiyor efendim. Danışması gerekiyor değil mi hocam?
Evet.
Alternatif olarak birkaç isim söyleyelim sonra e, vedalaşalım hocam.
Peki hangi isimler Nesibe Hanım'ın yıldızını yükseltir diye yine bir çalışma yaptığımızda Zehra Nesibe Refia ismi Veya Zehra Nesibe Dilara ismi Nesibe Hanım'ın enerjisini yükseltir.
Ve bunun gibi birçok isim var galiba, değil mi hocam?
Tabii ki bunlar sadece
Danışanlara sunuluyor ve beraberce karar veriliyor.
aynen o şekilde. İsim sayısı çok fazla olabilir. Kişinin isteğine göre, arzusuna göre bu şeyler artabilir. Biz sadece örnek olması açısından iki tane örnek verdik.
Hı hı. Çok güzel. Efendim işte bu ilme inananlar ve hayatında bir sorun olduğunu düşünenler denemekten hiçbir şey kaybetmiyoruz. Denemekte fayda var. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Semra Hanım.
İsmimizi söylemiyoruz artık, Semra'nın yanında bir isim daha var. Değil mi hocam?
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorumlamayı ve bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.